Şu ana kadar neler yaptınız?
Ne yaptı? O oynuyor burada.
Şerbetimiz hazır.
Ne yapsın? Sana laf yetiştiriyor. Ne yapsın?
Gelin hanım yetiştiremeyeceğini anladın galiba.
Evet, zaten söylemiştim.
Burma baklavanın şerbeti kaynamaya devam ederken Kayseri yağlamasının kıymalı harcı için soğanlar rondodan geçiyor.
Bu yağlama için.
Bu soğanlar e, yağlamanın için.
Yağlamanın hamurunu kendin mi açacaksın?
Evet evet hemen onu da şimdi hazırlayacağız.
Hayır, belli olmaz.
Lavaşları yağlama için mi aldın yoksa?
Kötü bakacağım şimdi, onu istiyorsun sen.
Gelinimiz soğanları kavurmak için ocağa alıyor. Burma baklavanın şerbetine limon sıkılıyor. Ardından Kayseri yağlamasının kıymalı harcı için kavrulan soğanlara rondodan geçen yeşil ve kapya biberler eşlik ediyor.
Ama size bir sürprizim var. Yağlamayı elimle açmayacağım.
Bana değil, kayınvalidelere sürpriz olacak.
Ya şimdi o panik oldu ya, yetiştiremeyeceğim şeyine girdim moduna ama öyle bir şey yok.
Biraz Mehmet'ten konuşalım mı?
Mehmet nasıl evlenme teklif etti?
Bir tek taş yüzüğünü almış, pastasını yaptırmış, gülünü almış.
Teklifini beğenmedin mi?
Neymiş efendim? O ara saçı yapılı değilmiş, makyajı düzgün değilmiş, haberi yokmuş evlenme teklifinden.
Anneciğim, gelinini ilk gördüğünde istememişsin, doğru mu?
İstememiş olabilir ama şu an seviyor. Yeterli bir cevap mı senin için?
Kız oldun sen, sen onlara bakıyorsun.
Aranızı bozamayacağım galiba.
Bizim aramız nasıl bozulur biliyor musun? Eğer benle inatlaşır, zıtlaşırsa ben şey yaparım.
Çünkü bu çok şey oldu.
Anneciğim, o patlıcanlar olmadı.
Olmadı değil, oluyor.
Açsana kızım şunun içini. Sen kesmedin mi onu?
Kestim.
Tamam doldur şimdi.
Elimde yapıyorum.
Allah Allah.
Sıkıntı yok ama bilmiyorum. Olmuyor işte. Yani şimdi ne yapayım? Bırakayım mı yani?
Ne olmuyor?
Fatmanur, kayınvalidenin beş çocuk istediği doğru mu?
İsteyen yapsın.
Ben yaptım altı tane aslan gibi ortaya çıkardım. Hadi siz yapın da göreyim. Hadi çıkartın beş tane ortaya. Siz iki tane yapın tamam. Ondan sonra öldüm bittim.
Kayseri yağlamasının kavrulan soğan ve biberlerine kıyma eklenirken ana yemek patlıcanlı yelpaze kebabı için salçalı sos hazırlanıyor. Anneciğim, Melek'ten biri hoşlansa gidip söyleyebilir mi? Beş tane erkek kardeşi var.
Vallahi billahi korkudan ne o gidebilir ne biz söyleyebiliriz.
Öyle bir şey yok. Her şeyin zamanı var yani.
Aa, Melek buradaymış.
Hi guys.
Ya kızım ev.
<laughs>
Ya mikser vallahi kızım evde kaldı.
Deme öyle anneciğim.
Bir tane abi benim gibi bir anne ne yapacak bunu, kim ne yapacak?
Ya bir şey söyleyeceğim. Evde kalınacak bir şey yok. Nasıl eşim beni on altı yaşında sevdiyse onunla illaki seveceği olacak yani.
Fatmanur evlendiyse Melek hayli hayli evlenir.
<laughs>
Melekçim, kaç yaşındasın?
yirmi bir. Vallahi evlendirmem.
Bence bu kadar yeterli.
Koy.
Koy koy koy. Uf, yeterli ama.
Patlıcanlı yelpaze kebabının salçalı sosu döküldükten sonra folyoyla kapatılıyor. Melek, erkek kardeşlerinin haberi var mı?
Neyden?
Neyden?
Sevgilin olduğundan.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Miksercim, bak bakalım sevgilim yakışıklı mı dedin ya.
Aşk olsun.
İlk yemeğini tamamlayan Fatmanur, patlıcanlı yelpaze kebabını fırına veriyor.
Patlıcan yelpazesi, evet biliyorum. Kıyma ve patlıcandan oluşan bir yemek. Güzel olur, inşallah güzel olur ama hiç umudum yok.
Ya, beğenirsek yiyeceğiz, beğenmezsek kendimizi yelleyeceğiz.
Kayseri yağlaması için doğranan domatesler rondodan geçtikten sonra kıymalı harca ekleniyor.
Tamı tamına elli. Ne kadar dakikam oldu?
Süreni söylememi ister misin?
Ee, iki buçuk saat yarışmak istemiyorum. İki saatte benim bitmesi gerekiyor bunun.
Tamam hadi.
Yeterli.
Tam elli dokuz dakika geride kaldı.
Bir saat. Bir saatte benim hepsini yapmam lazım. Açmak istemiyorum hamuru.
Gerçekten açmıyor musun?
Tamam açıyorum bak. Beni daralttınız bak.
Tamam hadi.
Hadi Nur oynama.
Tamam yeter o kadar tuz.
Ne oynaması, çok az attım ya.
Tamam hadi hadi şey yapma.
Karabiberini at. Karabiber at, kimyon at.
Bir dakika atacağım.
Hanımlar, fırın çalışıyor mu?
Nurcuğum ayarını ayarlar mısın? Şu an yetmiş beşte bu. Çevir.
Sen dalga mı geçiyorsun? Nasıl yetmiş beşte ya? Şaka mısınız?
Nur çevirsene.
iki yüz derecede görmüyor musun? Ben mi yanlış görüyorum ya?
Şu anda fırın yüz seksen derecede çalışıyor.
Ne alaka yetmiş beş?
Nur. Nur.
Efendim.
Bunun tuzu yok, gel tuz at.
Tuz attım biraz. Bir dakika biraz daha atacağım.
Hiç yok, hiç hiç.
Gelinimiz Kayseri yağlamasının kıymalı harcına tekrar tuz atıyor. Pilav yok, haydari yok, tatlı da olmadı.
Sen rahat ol, hepsi olacak şimdi.
Bırak onu gel de bir böyle.
En iyisi ben gideyim de siz rahat çalışın.
Vallahi kulaklarımda çınlıyor sesim be.
Aa, o nedir?
Sorma sayıp siz ıspanağı ne yapacaksınız?
Gerçekten ıspanağı ne yapacaksınız?
Roka.
Roka burada ya kızım.
Bu ıspanağı kim aldı?
Mikser karıştırmış.
Anneciğim, kızlar roka yerine ıspanak almışlar.
Ne diyeyim, o kadar tembihledim.
İçli köftenin hamuru için hazırlıklar başlıyor. Yoğurma kabına alınan esmer bulgur ve irmiğe biber salçası ekleniyor. İçli köftenin içi nerede?
İçini de hazırlayacağız o dinlenirken hemen öbür tavada.
Yarışmacımız içli köftenin hamurunu yoğurmaya başlıyor. Anneciğim, kayınvalideler bugün nasıl gelir?
Bomba ya, bir de bana gıcıklar hepsi, hepsi bana patlayacak.
Sana hangisi gıcık?
Hepsi gıcık.
Neden? Çünkü dobra. Doğruları söylüyor, adaletten yana ya o yüzden.
Evet, Güler Hanım'a karşı bugün biraz adaletli olacağım. Pasta yapmıştı, gelinim tatlı sunmuştu. Bu pastanın inşaat malzemesi az. Bu inşaat malzemesi çökmüş. Bakalım bugün kendilerinin inşaat malzemesini göreceğim. Çöktüyse ona göre puan vereceğim.
Ne oldu Fatmanur?
Boyum yetişmiyor ya o yüzden.
Oluyor.
Ayaklarımı kaldırıyorum.
İstersen bir tabure getirelim.
Var mı? Vallahi çok.
O zaman hemen getiriyorum ve getirdim.
Bak şimdi nasıl benim gelinim bir metre seksen santim oluyor.
Teşekkür ederim. Şey sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Kızım hadi sene.
Zirvedeyim ya.
Fatmanur, boyun acayip uzun oldu.
Hadi yürü soğanları
Ama nasıl güzel oluyorum değil mi uzun boylu?
İçli köftenin iç harcına girecek soğanlar rondodan geçip kavrulurken kıyma da ekleniyor.
Bunu kayınvalidem karıştırabiliyor mu?
karıştırıyorum, geliyorum. Sen şimdi onun baharatlarını getir.
Ben şimdi şey...
Seni çok sevdiğim için izin veriyorum.
Teşekkür ederim.
Baharatlarını hemen
Bu ne? Karabiber.
İçli köftenin iç harcına neler koydun?
Soğan koydum. Ondan sonra karabiber koydum. Kıyma koydum. Sevgimi koydum içine.
kimyondan koy.
Kimyon koy.
Sonra kimyon koyuyorum, tuz koyacağım.
O kadar.
Bırak annen karıştırsın Fatmanur. Sırada ne var?
Baklavaya geçiyorum.
Tereyağı ısıt. Dolaptan tereyağı çıkar erit.
Nihayet tatlıya geçtik.
Bir tane kendimden yapacağım şimdi.
Kendinden ama hazır yufkadan baklava yapıyorsun.
Vallahi ne isterse desinler ki lokantadan getirmiş, lezzeti önemli.
Aynen öyle anneciğim.
Vallahi öyle desinler. Hiç umurumda değil.
Bunun yarısı...
Önemli olan lezzeti.
Onların gelinleri yaptı da ne oldu? Çorbaların tuzları yoktu. Salatalar balzamik sirkesi doluydu.
Peki baklava nasıldı?
O baklavanın içinde bir tat vardı. Ben onu bir çöz... Muslak mı?
Nereye açtın? Oraya mı açtın?
Oraya. Hamurdu. Bak ben bugün tatlı yaptım. Şerbetini ben uykusuzluktan, o dalgınlıkla sıcak döktüm. Benim tatlım da hamurlaştı. Ben utandım, buraya getirmedim.
Mənim gəlinim doqquz qat əli ilə açdı bir də dəyərləndirməsində. Mən bu paklavanı heç bəyənmədim ya dedilər. Heç qüsura baxmasınlar. Hazır yufka olursa mən də heç bəyənməm.
Nohutlar daha olmamış.
Oldu, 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 oldu.
Peki bu çorba nasıl soğuyacak?
Ben şimdi yoğurdunu hazırlıyorum.
Şimdi yoğurdunu yapacak, dolaba koyacak. Bu da bunun içinde sıcaklığıyla dinlenecek.
Dört. Yedi.
Yarım saat kala bunu onun içine katacak.
Ben diyorum...
Yine buzdolapta duracak. Servis edeceği zaman buzunu koyacak, üstüne nanesini koyup getirecek.
Bir şey soracağım.
Kayınvalideler çorba dediğin sıcak olur, bu soğuk demesin.
Dört gündür şiştiler, şiştiler. Birazcık serinlesinler hadi.
Vallahi yaz aylarındayız, evet. Biraz e, sıcaklasınlar.
Biraz serinlesinler.
Ay soğuk.
Kaç kaşık süzme yoğurt koyuyorsun?
Beş tane atacağım. Biraz daha alacağım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bundan da koy.
Gelinimiz buzlu buğday aşı çorbası için süzme ve normal yoğurdu karıştırıp çırpmaya başlıyor.
Gel buna, onu koy şimdi dolaba soğusun o.
Hanginize cevap vereceğimi şaşırdım gerçekten.
Anneciğim kızımızın kafasını karıştırma, yapıyor işte.
Kız yapıyor. Elinden geldiğince yapıyor.
İçli köftenin kavrulan iç harcına sıvı yağ ekleniyor.
Koydun mu ya? Biraz da tereyağı getir ona koy bir kaşık. Cevizini kır getir hemen. Getir cevizimizi.
Anneciğim, Neval Hanım'ın gelininin yaptığı içli köfte nasıldı?
Ömrümde ilk defa öyle bir şey gördüm.
İçli köfteden bugün umudum var. Benim gelinim yetiştiremedi, çıkartamadı. Diğer gelinler çıkarttı. Bu gelin, gelinden de umudum var. İnşallah çıkartır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.